Şimdi bunun arkadaşı şu büyük binada olabilir. Aslında onun mermilerini alabiliriz. Eğer ki şarjör pristine ise mermi içindeki mermiler de pristine olarak çıkıyor. Bak hatta burada birleşmiş. Tabi bunu yapan başka bir adam da olabilir de oyun bu şekilde çıkartıyor. USS var.
Lan bir yere giriş de yapamıyorum. Elime bıçak da alamıyorum zombilerle dövüşmek için. E dedim ben. <laughs> Birisi var diye. Ne yapacağız? Vallahi yani AK'de devam edesim var aslında. Bunlarla hiç uğraşsım yok ya. Oo. Onu alırız. Ben şu DMR'ı şuraya bir bırakayım. Şimdi bunun arkadaşı şu büyük binada olabilir. Belki ya da arkasından geliyordu. Sesi duyduğu an geri çekildi. Binaya doğru çıkmış olabilir. Gideceğimiz yer çok kötü bir yer. Adamı buraya getiremeyiz. O yüzden ne yapacağımı açıkçası hiç bilmiyorum. Veya bunun arkadaşı değildir. Şuradan başka birisi koşuyordur şu an buraya doğru. Yaklaşıyordur. Çok berbat bir konumdayız. Aslında vurmayacaktım, konuşacaktım da gerek yok ya. Adam zaten direkt eline silaha yapıştı yani. Kelepçem falan da vardı. Fakat elimde üçüncü bir silah olduğu için onu bırakacağım da elime kelepçeyi alacağım. O sırada zombiler falan gelecek. Bir şey yapamazdım. Bir fantezi yapamazdım adama.
Beyefendi uyanın. Sabah oldu. <laughs> Görünüşte kimse yok gibi. Adamın faması var la. Dur bakayım. Evet, ölme ihtimalimiz çok yüksek. Hadi bakalım. Aslında armoruna falan ihtiyacım yok. Sadece şunları bıraksam yeter. Bir çantasını alacağız. Ne yapıyor oğlum bu Claymore'ları toplamış çantasına. Var ya <laughs> arkasından çantasına vursaymışım patlayabilirmişiz. Yani bunda da Sanki bir zombidir herhalde o. Birisiyle dövüşüyormuş gibi bir ses geldi gibi bir şey duydum. Ulan kıyafetlerimi giyeyim. Tamam, gerisi bildiğim yarımızı alacağız. Şimdi FAMAS şey olarak duydum. Gerçekten çok güçlü bir silah diye duydum. Fakat FAMAS'ın dürbünü gösteriyorum. Hazır mısınız? Bu. Bununla adam vurabilen varsa helal olsun. Yani imkansız gibi bir şey ya. Çantamızı adamın saving kitiyle şey yapalım. Ya ben adam bile öldürmek istemiyorum şu an. Bana kürek lazım. Kürek kürek. Sadece bir kürek ya. Ya şuna bak, şununla uğraşıyoruz. Ama buna gerek yok. Buna da gerek yok. Şimdi şöyle. DMR da nadir ama FAMAS da nadir. Tamam, VS89'u var. Warn. Gerek yok. Claymore toplamış adam. Bayağı bir. Bu şimdi bizim işimize yarayabilir. Yani güzel bir şey. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz bak. Ama çok riskli. Çok riskli. Önümüze çat diye bir adam çıkarsa sıçarız direkt. Göstereceğim şimdi. Tamam, bunu almamız gerek yok zaten. Bana sadece şunu da ver. Tamam hadi bunlar da yerimiz olduğu için alalım. DMR'a şey yapamıyoruz. Ya ama FAMAS da çok güzel bir silah ya. Ben DMR'ı ikinci şey olarak koyacaktım yapacağım base'i de. FAMAS da güzel bir silah ya. Bunun bayağı bir çeşidi varmış. Üçlü çeşit var.
Hadi ya DMR'ı boş ver de şunu alalım. Bir koleksiyon eklemiş oluruz. Ben bunları da Warn'a geçiririm tekrar. Warn yine iş gördüğü için zaten sıkıntı yok. DMR'ın da şu DMR'ın mermisini alalım. VS89'a ihtiyacımız yok zaten. Şöyle yapıyoruz. Ya ben Claymore'ları almak istiyorum. Claymore'lar çok işimize yarayacak. Bu özellikle base patlamalarında var ya çok güzel kullanılır. Base patlatmak istediğin zaman mükemmel bir şey. Bari götürürken bir şey de alalım. Yeni alalım. Şu bıçağı alalım. Çok ağır bir şekilde yürüyeceğiz. Başka adamın neyi vardı? Şu şeyi alalım. Tamam ya. Ha yine götüremiyoruz ki bunu. Elimizde şey olduğundan dolayı dur. 3 tane silah taşıdığımızdan şeyi bırakamıyoruz. Ha şöyle yapabiliyoruz mu? Bunları bırak, şunlara ihtiyacımız yok. MMR'lara. O şey VS89 kullanıyor onları. Tamam. Bu şekilde götüreceğiz. Umarım ölmeyiz. Böyle bir iş.
Koymamışlardır oyuna diye düşünüyorum. Burası ne böyle olmuş? Hani yakalasa sıçarız direkt. E ben zaten biraz yavaş yavaş